Selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlerle baş başa olmak istedim. Ve özel bir sohbet gerçekleştirmek istiyorum. Yani son günlerde aslında uzun zamandan beri de kafama takılan bazı konular var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Paylaşmak istediğim şeyler bazı insanlarla ilgili. Bu insanlar son günlerde neden böyle davranıyor? Buna anlam veremiyorum. Anlamsızlıklar ve garip davranan insanlar hakkında konuşmak istiyorum. Üç tür insan tipinden bahsedeceğim. Aslında bu daha da çeşitlendirilebilir ama ben kafama takılan noktaları paylaşacağım sizinle. Mesela birincisiyle başlamak istiyorum. Birinci insan tipim her şeye öfkelenen, eleştiren, suçlayan bir insan kitlesi var. Bu insanlar her zaman, her yerde bir suçlu arıyorlar. Her şeyde bir suçlu arıyorlar ve her şeyi eleştiriyorlar. Sanki kendileri mükemmelmiş gibi, sanki kendileri çok özelmiş gibi. Yani herkeste bir suç, herkeste bir kusur arıyorlar. Ve bulundukları ortama negatif bir enerji yayıyorlar bu insanlar. Hatta hiçbir şey yokken bile böyle ortada bir kusur arayışı, bir felaket arayışı içinde olan insan grupları var. Bu insanlar hakkında ne yapılabilir bilmiyorum ama ben bazen onlara elimden geldikçe, karşılaştıklarıma söyleyeyim en azından, tatlı dille bir şeyleri ima etmeye çalışıyorum güzellikle. Çünkü bu tarz insanlara tatlı dille değil de farklı şekillerde konuşursanız sizi hiçbir zaman anlamayacaklardır. Çünkü dedim ya, her şeyde bir kusur, her şeyde bir suç, her şeyde bir öfke arıyorlar. Dünyadaki en mükemmel varlıkların kendileri olduklarına inanıyorlar. Bu insanlara bir şey anlatmak çok zor. O yüzden onlara, çok yakınımdakilere elimden geldikçe güzel bir şekilde kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Aksi takdirde başarılı olamayacağımı biliyorum. Umarım bu tarz insanlar kendilerine bir gün çeki düzen verirler ve doğru yolun bu olmadığını, aslında hayata pozitif bakmamız gerektiğini, güzel şekilde bakmamız gerektiğini bir gün anlarlar diyorum. Bu tarz insanların, hani içinizde böyle bir insan tipi varsa nasıl kurtulabilirim böyle olmaktan diye düşünen bir insan tipi varsa aranızda, benim aklıma tek bir çözüm geliyor. Kişisel gelişim kitapları okumalıyız.
Çok sıkça okumalıyız. Nasıl davranmamız gerektiği, toplumda nasıl olmamız gerektiği konusu hakkında fikir sahibi olmalıyız ve çevremizdeki iyi insanları izlemeliyiz diye düşünüyorum. Umarım bu tarz insanlar kendilerine bir gün çeki düzen verirler. Bu insanlar kendini bir şekilde haklı görüp diğer insanları suçluyorlar ve kendi kendilerine sosyal ilişkilerinden kopuyorlar ve kendi çevre düzenlerine, sosyal yaşamlarına zarar veriyorlar. Hayata küsüyorlar ve aslında bu onlara zarar veriyor. Umarım doğru yolu bulurlar. Bu birinci tip insan tipiydi. Yani hayata küsen insan tipi, çevresini yargılayan, öfkelenen insan tipiydi. İkincisi size ikinci bir insan tipi olan çıkarcı insanlardan bahsetmek istiyorum. Çıkarcı insanlar da benim çok garipsediğim bir insan kitlesi. Yani şöyle söyleyebilirim. Yani domuzdan kıl koparmak deyiminin tam bir ifadesi olan bir insan tiplerinden bahsetmek istiyorum. Bu tarz insanlar çıkarları yolunda hiçbir şeyden, hiçbir davranıştan vazgeçmiyorlar. Gerekirse çıkarları olabilecek kişilere el pençe divan olup yani aslında normalde selam vermeyeceği halde veya onunla irtibatı olmadığı halde sırf çıkarı uğruna bu insanlara yaklaşan karakterler var. Bu sosyal ilişkilerde de çok zarar verici. Evliliklerde, toplumsal ilişkilerde de çok zarar verici. Ve ticari ilişkilerde de çok zarar verici bir durum. Mesela bazı insanları anlayabiliyorsunuz, hani çıkarcı olanlarını. Yani en azından kendini belli eden bir grup, bir kesim var bu insanlar içerisinde. Onlar bence en zararsız olanları. Çünkü bu çıkarcı insanlarla karşılaştığınızda onların kim olduğunu az çok biliyorsunuz veya anlayabiliyorsunuz. Amaçları ne, neden size yaklaşıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar gibi. Ama garip olan şu ki çok sevdiğiniz veya size çok değer verdiğini düşündüğünüz bir insanın size çıkarları karşılığında yaklaştığını gördüğünüz zaman kendinizi daha kötü hissediyorsunuz. Bu sizler için, yani sizler için ya da bizler için bir yıkılma noktası oluyor. Bu tarz insanlar bence en tehlikeli olan insan grubu. Çıkarcı bir insan Mesela ben birinci gruptaki her şeye öfkeleyen, suçlayan, kötüleyen insan tipi mesela olumsuz bir insan tipi ama en azından kendine zararı var bu insanların. En azından rengini belli eden insan grubu. Ama bu çıkarcı insanlar, iyi görünüp çıkar ve menfaat ilişkileri üzerinde düşünen insanlar hem sizlere zarar veriyor hem de sizi davranışlarıyla rencide ediyor. Yani hiç beklemediğiniz bir anda sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişinin size sırf çıkar için yaklaştığını, selam verdiğini, konuştuğunu anladığınızda bu sizin için daha da zedeleyici oluyor. Bu tarz insanlardan olabildiğince uzaklaşmaya çalışın, anlamaya çalışın ama tabii ki bu mümkün olmuyor her zaman için. Bu tarz insanlar da umarım çevremizde ve etrafımızda azalır. Yani yapılabilecek en iyi davranış nedir? Bu tarz insanları çabucak anlayıp çevremizden uzaklaştırmak, olabildiğince yanlarımıza yaklaşmamalarına izin vermemek veya diyelim ki anladık, olabildiğince yeniden onlarla bağımızı koparmaya çalışmalıyız. Çünkü aksi takdirde biz onların yanında oldukça, onlar bizimle oldukça yine çıkar ve menfaatleri doğrultusunda bizlerle olan ilişkilerini sürdürmeye devam edecekler ve bize maddi ve manevi zarar vermeye devam edeceklerdir. Bu da bize psikolojik zarar olarak geri dönecektir. Bu çıkarcı insan grubu bana çok acımasız gelen insan grubu yine. Olabildiğince acımasız insan gruplarından birisi olarak nitelendiriyorum. Şimdi de yani iki tane olumsuz insan kitlesinden, olumsuz insan karakterinden bahsettik. Bir tane de iyi insan kitlesinden bahsedelim. Yani üçüncü bahsetmek istediğim insan kitlesi. Benim en sevdiğim insan kitlesi, en sevdiğim insan davranışları bu grupta yer alıyor. Mesela en sevdiğim insan karakterleri. Mesela ben kendi kendine yetebilen insanları çok seviyorum. Onlara çok değer veriyorum. Hiç kimseye zararı olmayan, kendisiyle barışık olan, kendisiyle mutlu olabilen, başkaları hakkında kötülük düşünmeyen, kendi halinde olan insanları çok beğeniyorum. Bitkileri seven, ormanları koruyan, çevresini koruyan insan tipi, yaşlılara, engellere saygı duyan insan tipi de yine bu grupta yer alıyor. En sevdiğim insan grupları içinde oluyor.
Bu tarz insan grupları dünya düzenine, çevre düzenine muhteşem katkıda bulunuyorlar. Yani iyi ki o insanlar var. Eğer bahsettiğim bu insanlar olmasa, hani birinci ve ikinci seçenekte saydığımız insan grupları ile yaşamak zorunda kalsaydık, şahsen ben hayatta olmak istemezdim ya da dünyada olmak istemezdim. Çünkü yaşam çok çekilmez bir hale gelirdi. Umarım çevremizde, etrafımızda hayvanları seven, yardımsever insanları çoğaltır, menfaatçi olmayan, her şeyden bir olumsuzluk çıkartan, etrafındaki insanları suçlayan insan gruplarından bizi arındırır hayat. Biz de bunların olması için elimizden geleni yapmalıyız diye düşünüyorum. Nasıl yapmalıyız? Mesela ben kendi adıma elimden geldikçe kendimce olumlu bulduğum yanlarımı daha çok göstermeye çalışıyorum. O kadar çok kötü insan kitlesiyle çevrelenmişiz ki bazen ben iyiliğin reklamını yapmak zorunda olduğumu hissediyorum. Nedir bu reklam dediğimiz olay? Birilerinin gözünün içine sokarak değil de mesela gerçekten kalben hissederek yaşlara yardım etmek, engellere yardım etmek, çevremizdeki insanlarla saygı, hoşgörü ilişkisi içerisinde olmak, insanlara örnek olmak, bunun dışında doğayı korumak, çevreyi korumak, hayvan haklarına saygılı olmak gibi davranışlarda bulunmalıyız bence. Çünkü dünya kötü bir yere doğru gidiyor. Bu gidişatı önlemek için bazı insanlara büyük görevler düşüyor. Eğer içinizde iyi olduğunu, kendinizin iyi olduğunuzu düşünüyorsanız sizler de bazen aktif rollerde olmalısınız. Çünkü aksi takdirde dünyayı kötü insanlar yönetmeye devam ediyorlar. Mesela benim video yapma fikrim bile, kendimi ifade etme fikrim bile bu düşünceyle doğdu. Çünkü bizim gibi insanlar, ben en azından iyi olduğumu düşünüyorum. İyi olduğunu düşündüğümüz insanlar kendilerini daha çok ifade etmeliler. Çünkü onları izleyen bir insan kitlesi var. Onları izleyen yaşça genç, onları örnek alabilecek bir insan kitlesi var. Bazı insanlara doğruyu göstermenin yollarından biri o insanlara örnek olmaktır.
Yani bence eğer kendinizin iyi olduğunu, yardımsever olduğunu, hayvansever olduğunu düşünüyorsanız bence sosyal etkinliklerde daha çok görev almalıyız. Bu tarz insan grupları sesini duyurdukça, sesini yükselttikçe diğer iyi olan insanlara cesaret verecektir. Aksi takdirde kötü olduğunu düşündüğümüz, kötü olduğunu bildiğimiz insanlar topluma yön verecektir. Toplumda en çok kimler aktifse, kimler faalse o insanların enerjisi dünyayı yönetecektir ya da çevresindeki gidişatı sürükleyecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden eğer sizler de kendinizin iyi olduğunu düşünüyorsanız, topluma yön verebileceğinizi düşünüyorsanız güzel enerjinizle lütfen daha çok etkinlikte rol alın. Mesela ben video yapma fikrim bu düşünceyle açıkçası ortaya çıktı. Ben artık kendimi daha çok ifade etmeliyim, daha çok göstermeliyim. Çünkü kötü insanların düşünceleri artık bir son bulmalı. Ben iyiyi savunuyorsam, güzelliği savunuyorsam, dünyada bir şeylerin kötü olduğunu düşünüyorsam o zaman iyi olan şeyleri göstermek benim görevim. Bunu yapmalıyım elimden geldikçe. Bunu göstermeliyim diğerlerine. Hayır, doğru yol bu demeliyim. Gerçek bu demeliyim. Elimden geleni yapmalıyım. Tabii ki zaman daha da gösterecek neler yapabileceğimi. Bu yüzden bazı şeyleri zamana bırakıyorum. Lütfen kendimizi geliştirelim. Kendimize iyilik yapalım ve kötülüklerden uzak duralım. Kötü düşüncelerden uzak duralım. Çünkü bunların bize hiçbir katkısı, hiçbir faydası olmuyor. En iyisi iyi düşünmek, iyi, güzel ve doğru olanı bulmaya çalışmak. Dünyayı iyilik ve güzellik kurtaracak diyorum. Ve videomu burada noktalamak istiyorum. Dünyaya iyilik ve güzellik katmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.